Dolunay İletişim Adım Adım Ege programını sunar.
Merhaba sevgili seyirciler. Adım Adım Ege programının bu hafta Nazilli'de çekeceğiz. Nazilli üç tane büyük ilimizin ortasında e, bulunan ciddi anlamda bir şehir, büyük bir kent. Aslında Nazilli Aydın'ın on yedi ilçesinden birisi. Nazilli ilçe demek aslında Nazilli'ye haksızlık olur. Çünkü Nazilli yüz on bin nüfuslu kocaman modern bir kent. Biliyorsunuz Türkiye'de en uzun yaşayan insanların Nazilli'de olduğunu biliyorsunuz. Veya bilmiyorsanız biz şimdi Mehmet amcadan öğreneceğiz. Mehmet amca nasılsın, iyi misin?
İyiyim şükür, sen nasılsın?
Çok şükür, hamdolsun. Maş Maşallah e, kaç yaşındayız Mehmet amca?
Allah'a şükür iyiyiz. doksan iki yaşında.
doksan iki yaşında.
Evet.
Ama hiç göstermiyorsun maşallah, çok dinçsin.
Ee, işte yediklerimizden mi oluyor?
Ne, ne yiyorsunuz mesela? Neler yiyip böyle sağlıklı kalıyorsunuz?
Mesela buraya Nazilli'ye gelinceye kadar keçi güttük, balamırt yedik.
Palamut.
Ha, balamırt vardır öyle iri kestane gibi.
Ha ha evet.
Onları yedik, tereyağı, zeytinyağı şey yemedik orada görük yörükken. Sonra geldim fabrikaya girdim. otuz sene çalıştım, çıktım.
Evet.
Telefon santralından ayrıldım.
Emekli oldun orada.
Emekli oldum yetmiş altı senesinde. Şey yetmiş altı, tamam yetmiş altı.
Yani bu şekilde sağlıklı kalmanın e, şartı doğal şeyler mi yedim diyorsun?
Evet, doğal şeyler.
Dağlarda kekik bile yerdik. O, yok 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 yok.
Sigara, alkol falan var mıydı? Yok değil mi? Yani sağlığının çoğunu buna mı borçluyum diyorsun?
Evet evet.
Evet.
E burada da otuz sene çalıştık. kırk bir ay askerlik yaptım.
kırk bir ay askerlik yaptın.
Trakya'da.
Maşallah. Peki senin gibi böyle çok uzun yaşayan Nazilli'de kaç kişi var biliyor musun hiç?
Vallahi bilmiyorum.
Biz araştırdık. kırk kişinin üstündeymiş böyle yüz yaşı üstü yaşayanlar.
Ha.
Ama maşallah biz e, sizinle karşılaştığımızda bastonla bir e, dede bekliyorduk. Ama maşallah siz çok iyisiniz.
Ya işte biraz dizlerimden benim şeyim var, açık. Şikayetim var.
Evet.
Başka bir yanında hamdolsun bir şeyim yok.
Çok şükür. Şimdi belediyenin evde bakım hizmeti alıyor musunuz siz?
Belediyeden almıyorum ben de, hanım enzeri hastalığı devlet veriyor.
Ha, devlet. Orada mı bakılıyor hanım?
Oradan bakılıyor.
Y- yenge kaç yaşında?
seksen üç.
seksen üç yaşında. Nazilli'de uzun yaşamanın sırrını bir de sizden öğrenelim.
Nazilli'mizde uzun yaşamanın sırrı burada yetişmekte olan bütün ürünlerimizin e, natural olarak, yani ilaç kullanılmadan doğal ortamda yetiştiğinden dolayı, biraz insanlara zarar vermediğinden dolayı uzun yaşamın sırrı galiba. Bir de burada yeşilliğimiz çok boldur. Pazarımız fiyatları uygundur. Yeşillik, yani yeşilliğimiz bol, e, salata malzemesi ve diğer sebze ve meyvelerimiz çok fazladır. Bir de e, Evliya Çelebi e, Anadolu'dan bahsederken dağlarından yağ, ovalarından bal akan diye bahsettiği şehir bence Nazilli olmalı. Çünkü bizim dağlarımızdan yağ, e, ovalarımızdan da bal, incir olarak akmaktadır. Uzun yaşamın sırrının sebebi de Nazilli budur.
Yani ben e, olayı şöyle söyleyeyim. üç sene önce ninemi kaybettim ben. Babaannemi kaybettim. Kendisi doksan iki yaşında vefat etti. Ben e, uzun yaşamanın sırrını kendisi e, beslenmesiyle ve e, hareketliliğiyle sağladığına inanıyorum. E, kendisi doksan yaşına kadar devamlı e, hareket halindeydi. Misal tarla bahçesi olan kişiler ihtiyarladık diye kesinlikle elini ayağını çekmez bizim bu bölgede.
Evet.
Devamlı bahçeye gider, zeytinliğine gider. Yani devamlı natural beslendik. Yani biz e, son böyle e, nasıl söyleyeyim, tükettiğimiz e, gıdaların çoğunu hep kendimiz yetiştirmişizdir. Nazilli'de özellikle hiç yetişmeyen sebze yok. Hemen hemen hepsi var. Onu bağlıyorum ben. Ve tükettikleri de gıdaların hemen hemen çoğunluğu hormonsuzdur. Zeytinyağıyla iyi suyu, e, kaynak suyunu devamlı bunu tüketir. Diğer türlü şey tüketmez.
Sevgili seyirciler, Nazilli'deyiz ve Nazilli'de uzun yaşamanın sırrını araştırmaya devam ediyoruz. Nazilli Belediyesi önündeki parkta iki tane abimizle beraberiz. Abi diyorum, yaşlı değilsiniz siz. İsi, is, isim neydi?
Ama çok, çok teşekkür. Hüseyin Özdemir efendim.
E, kaç yaşındayız Hüseyin abi?
seksen iki yaşındayım efendim.
E, maşallah siz daha çok gençsiniz.
Ben aynı zamanda gaziyim.
Gazi, gazisiniz.
Gaziyim. Gaziyim.
Ne, nerede gazisiniz?
Ben Kore gazisiyim. İlk önce, ilk önce kendine iyi bakmak. Kişinin kendisine iyi bakmak. Bir de bir de buradaki e, bolluk, yani zeytinyağı, ondan sonra e, diğer meyveler, sebzeler, dolayısıyla e, milletin daha genç, daha dinç görünümünü sağlıyor. Yani bir zamanlar diyorlardı, dağlarından bilmem ne akar, ovalarından bilmem ne akar. Benim he, ya bal akar.
Dağlarında yağ, ovalarında bal.
Benim esas memleketim Afyon Dazkırı. Sizi yakın Denizli'ye, o da yetmiş beş kilometre. Ama çok oldu ben buraya geleli. Ee, ben burada yet, şey oldum, buradan emekli oldum. Ee, efendim buralarda yaşamaya çalışıyoruz efendim.
Evet. Değerli seyirciler, Nazilli Parkı'ndayız. Nazilli sokaklarını dolaşmaya devam ediyoruz. Nazilli'de uzun yaşamanın sırrı nedir diye Nazilli'lere sorduk. Hanımefendi, siz Nazilli'li misiniz?
Evet, Nazilli'liyim.
İsminizi alabilir miyim?
Vahide Beker.
Ee, hanımların yaşı sorulmaz ama e, yaş kaç acaba?
altmış yedi.
altmış yedi. Maşallah size abla demek bile doğru değil. E, neydi pardon isim?
Vahide Beker.
Vahide Hanım diyeyim ben size. E, peki Nazilli'de bu kadar uzun yaşamanın sırrının e, nasıl açıklarsınız iki kelimeyle?
Nasıl açıklayayım? Doğal şeyler yedim çoğunlukla yani. Kendimiz yaptık yedik. Öyle dışarıdan pek fazla bir şey yemiyordum şimdiye kadar. Şimdi şimdi başladım yemeye yani. Kendimiz yetiştirdik, kendimiz yedik, her şeyi yaptık.
Yani Nazilli'de uzun yaşamanın sırrını her, her şeyi kendimiz yetiştirip kendimiz yiyor diyorsunuz.
Yemeğe bağlı diye düşünüyorum. Taze, organik olması.
Diye düşünüyorsunuz.
Yani yeşillik hiçbir yerde yok yani çeşit olarak, yani buralı olmasam da burada gördüğüm yeşilliği başka yerlerde görmedim.
Tamam. Na, siz, siz nerelisiniz?
Bitlis Tatvan.
Bitlis Tatvanlısınız.
Evet.
Bitlis'ten mi buraya gelin geldiniz?
Hayır, hayır. Babam memurdu, orada görev yapmış, orada doğmuşum ama e, yirmi yıldır buradayız.
Peki. Bu Nazilli'de uzun yaşamanın sırrı hakkında bir bilginiz var mı?
Var yani, zeytinyağı çok fazla tüketilen bir yer. Tereyağı tüketilen bir yer. Yani kızımın dediği gibi çok fazla yeşilliği olan bir yer. O yüzden e, ben buna yoruyorum yani uzun yaşamayı.
Ahmet ne mutlu.
Ahmet ne mutlu.
Evet.
Ne mutlu size Ahmet Bey. Nazilli'de e, insanlar yüz yaşına kadar yaşıyor. Daha Allah uzun ömür verse daha sizin bir e, otuz kırk var herhalde.
Tevekkül Allah, bilemem onu, Allah'ın emri.
Takdir ilahi diyorsun.
Tabii, evet.
Peki Nazilli'de uzun yaşamanın sırrı nedir sizce?
Valla ben şimdi bizim tabii bu e, doğa, tabii olan doğa bizim yiyecek içeceklerimiz, hani köylü kesimlerimiz, hani böyle gıdalarımız, hani havasından gibi.
Siz zeytinyağını çok mu tüketiyorsunuz?
Tabii zeytinyağı bizim başlıca gıdamızdır.
Tabii siz şanslısınız. Dağlarınızda yağ, ovalarınızda bal. Nazilli'yi dolaşmaya devam ediyoruz. Nazilli'de uzun yaşamanın sırrını yine Nazillilerden e, öğrenmeye devam ediyoruz şimdi. Merhaba efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İsminizi alabilir miyim?
İsmim Bekir.
Ee, Bekir abi diyeyim çünkü e, yaşlı değilsiniz.
Gencim.
Yaş kaç?
seksen iki.
seksen iki Nazilli için orta yaş sayılıyor değil mi?
Tabii tabii efendim, tabii.
Peki Nazilli'de bu uzun yaşamanın sırrını nasıl açıklarsın bize Bekir abi?
Şimdi uzun yaşamanın sırrında biz e, yemeklerimizi hep zeytinyağıyla yaparız.
Zeytinyağı ilaç mı?
Zeytinyağı yani insanların bir ömrü. Biz çiçek yağı pek yemeyiz. Çiçek yağı ancak zar zor kullanırsak bazı kızartmalarda falan kullanırım ama ben onları kullanmam. Tereyağı, zeytinyağı.
Evet. Nazilli'de Nazillilerle beraberiz yine. Nazilli'de uzun yaşayan insanlar neden uzun yaşıyor diye onu araştırıyoruz.
Ana bilmem. Eti bulmuyoruz, ot yiyoruz onda. <laughs> Bilmiyorum, Allah insana bir ömür veriyor. İşte ondan herhalde.
Tamam. Yani burada bizim görüştüğümüz bütün insanlar biz hep zeytinyağı yiyoruz diyorlar. Zeytinyağı ilaç mı burada?
Bilmem herhalde, herhalde zeytinyağı yiyoruz.
Sevgili seyirciler, Nazilli gezimiz devam ediyor. Türkiye'de bir ilk olarak uygulanan bir proje var Nazilli'de. Alzheimer Merkezi diye. Bu merkezle ilgili e, fikirleri almak üzere, görüşleri almak üzere Engin Tulumbacı Bey ile beraberiz. Bu merkezle ilgili bize kısaca bir bilgi verecek.
Burada yapılan hizmetlerin tamamı Nazilli Belediyesi tarafından karşılanmaktadır. Yani kurumumuzdan hizmet alan hasta ya da aile yakınlarından herhangi bir ücret talep edilmemektedir ve herhangi bir bağış da alınmamaktadır.
Talep etmiyorsun. Hı?
Sayın Belediye Başkanımız bu konuda çok hassas ve ciddi anlamda Alzheimer merkezimize önem vermektedir. Sizlerin de gördüğü ve gezdiği üzere yüz yetmiş beş bin metrekare alan olan, yeşil alan olan, rekreasyon alanı içinde çok harika bir müstakil bir yapı. E, bu çok gurur verici, sevindirici bir tablo. E, seksen bir ilin içinde ve ilçeleriyle birlikte bu projenin Nazilli'den doğması ve Türkiye'de bir ilk olması, İstanbul'da Şişli Belediyesi'ne, İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne, Dinar Belediyesi'ne, Denizli'de Alzheimer Derneği vakıflarına model olması, örnek olması özellikle bizleri bir Nazilli Belediyesi ekibi olarak çok sevindiriyor.
Türkiye'de bir ilk olması, evet, çok çok güzel bir şey.
Sayın Belediye Başkanımızın zaten projeleri arasındaydı ve akademik çalışmalar, yani bilimsel çalışmalar Akdeniz Üniversitesi Gerontoloji Bölümü tarafından takip edildi.
Diye projeleri arasındaydı, evet. Hı hı.
Nihayetinde akademik proje ve belediyenin çalışma projeleri birleştirildiğinde bu muhteşem yapı ortaya çıktı.
Hı hı. Evet.
Misafirlerimiz diyelim, hastalarımız demeyelim, evet.
Misafirlerimiz diyorsunuz. Evet.
Ee, unutkanlık rahatsızlığı olan, evet, unutkanlık problemi olan, unutkanlık sıkıntısı olan misafirlerimiz ve onların yakınlarıyla biz burada çok kıymetli ve özel vakitler geçiriyoruz.
Ben de onun için biraz daha dikkatli davranmaya çalışıyorum. Çünkü onlar hasta. Evet, evet.
Burada onlara bakmaktan ziyade ailelerine bir e, sağlıklı zaman geçirmelerine yardımcı oluyoruz.
Hı hı.
Nazilli ilklerde sınır tanımıyor tabii ki. Sayın Belediye Başkanımız bu konuda çok aktif ve e, ekibiyle birlikte çok güçlü bir çalışma içinde.
Evet, evet, evet. Evet.
Yan tarafta görmüş olduğunuz binada evde düşme ve kazaları önlemede tasarlanmış Türkiye'nin ilk model evi.
Ne demek model ev? Başlığında da belirtildiği gibi ev kazalarını önlemek, yaşlılarımızı ya da işte fiziksel yetersizlikleri olan vatandaşlarımızı daha iyi imkanlara kavuşturabilmek için. Yani örneğin şöyle söyleyeyim, hareketli bir mutfak dolabının olması, İçeriye girdiğinde ışık sensörlerinin çalışması, lavabo, banyo, tuvalet vesaire yatak odalarının onların fiziksel özelliklerine göre ayarlanabilir olması, kapılarının görme engelli vatandaşlarımız için bile tasarlanmış olması, yani pütürlü e, e, ağaç türü kullanılması bu e, özelliklerde ve çok harika.
Ağaç türü bir şey değil mi? Ağaç türü bir şey yapılmış. Evet.
E, buradan da ciddi anlamda projeler alındı. Yurt dışından ciddi anlamda bir e, ziyaretçi akınına uğradık. Yurt içinden de aynı, Türkiye'den de aynı. Almanya'dan, Amerika'dan, e, Ankara'dan Başkent Üniversitesi'nden, yine Akdeniz Üniversitesi'nden, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nden, birçok üniversitelerden akademisyenler ve yakınlarıyla birlikte bu projeyi incelemeye geldiler. Bu kurumları ve bu hastalığı özellikle insanların incelemelerini e, rica ediyorum. Çünkü e, başınıza gelmeyince bu hastalığın ne olduğunu bilmiyorsunuz. Ben sağlık personeliyim, acil tıp teknisyeniyim ama bu kurumda çalışana kadar ben bu hastalığın bu kadar ciddi ve nitelikli olduğunu bilmiyordum. E, mutlaka buraya uğrayın.
Bir sağlık personeli olmanıza rağmen değil mi?
Tabii tabii tabii.
Evet ama.
E, buraya uğradıktan sonra hayatınıza çok farklı şekiller ve yönler vereceksiniz.
Türkiye'de bir ilk olarak uygulanan bir proje var Nazilli'de. Biraz önce anlattığımız gibi e, model ev projesinin içindeyiz. Bu model evi bize Burcu Hanım anlatacak. Nasıl e, yapıldı, neden yapıldı ve e, odalar herhalde tek tek bize gezdirecek.
Buradaki projenin amacı evde düşme ve kazaları engellemek amaçlı yapılan bir projedir. Akdeniz Üniversitesi Gerontoloji Bölümü e, işbirliğiyle belediyemizin birlikte yapmış olduğu bir projedir. E, Burada göstereceğim odaların hepsini tek tek dolaştıracağım size.
Hı hı.
Evlerinizde yaptırabileceğiniz, düşme ve kazalarınızı engelleyebileceğiniz ufak tefek püf noktalar göstereceğim.
Hı hı. Tamam, peki.
Burada gördüğümüz ışıklı sistem sayesinde gece karanlığında yatak odasından ya da oturma odasından ihtiyacını karşılamak için banyomuza girebiliyor. Burada gördüğünüz gibi normal klozetlerden biraz daha yüksektir klozetimiz. Yüksek olmasının amacı belli bir yaştan sonra insanlarda diz bükmek sakıncalıdır. Yüksek olunca rahatlıkla oturup kalkar, ihtiyacını karşılayabiliyor. Aynamız ve lavabomuz e, oval şekildedir fark ettiyseniz. Lavabomuzun oval olmasının amacı tekerlekli sandalyeli bir kişi rahatlıkla ihtiyacını karşılamak için burada lavaboya ulaşabiliyor. Duvarımızda fark ettiyseniz turuncu bir şeridimiz var. Bu şeridin amacı e, belli bir yaştan sonra insanlarda oluşan banyo isteksizliği azaldığı için bunu en aza indirmek amaçlı bir e, renk olarak kullanabilirsiniz evlerinizde, banyolarınızda. Turkuaz ve turuncu renkler. Yatak odamıza geldiğimizde yatak odamızdan e, Burada gördüğünüz gibi evlerinizde bulunan yüksek e, duvar, yüksek bir dolabımız yok. Alçak bir dolabımız var. E, normal dolaplarda ne yapıyorsunuz? E, sandalye koyuyorsunuz, üzerine çıkıp yukarıdan bir şey almaya çalışıyorsunuz. Ama bu dolap sayesinde öyle bir zorunluluğunuz yok. Bu dolapta istediğiniz zaman ihtiyacınızı alabiliyorsunuz rahatlıkla. Tekrardan kapatabiliyorsunuz. Kesinlikle herhangi bir şekilde düşme tehlikesi yaşamıyorsunuz böylelikle. Pencerelerimizin perdeleri fark ettiyseniz storlu bir sistem, rahatlıkla açıp kapatabiliyorsunuz. Pencerelerimizin kolçakları normalde yukarıda olur. Bizim kolçaklarımız elinizin ulaşabileceği seviyede rahatlıkla açıp kapatabiliyorsunuz. Yatağımız normal yatak seviyesinden biraz daha alçaktır. Alçak olmasının sebebi gece uyku esnasında sağa sola dönerken herhangi bir şekilde düşme tehlikesi yaşadığınızda zarar, vücudunuza vereceğiniz zararını en aza indirmiş oluyorsunuz. Kapılarımızın pütürlü olmasının amacı görme engellilerinin kapıyla duvar arasındaki farkı anlamaları için yapılmıştır. Burada e, ayrıyetten kapılarımız e, sürgülüdür ya da dışa açılan kapılardır. Mümkün olduğunca evlerimizde e, dışa açılan ya da sürgülü kapı kullanmamız gerekiyor. Çünkü eğer içi açılan bir kapı kullanıyorsak içeride birisi düştüğü an o kişiyi kurtarmak için o kapıyı açmanız gerekiyor. İçi açılan kapıda bu mümkün olmaz. Yukarıda gördüğünüz gibi ışıklı bir sistemimiz var. Bu sistem sayesinde zile basıldığı an duyma engelliler kapıda birisinin olduğunu fark edebiliyorlar. Yanıp sönerek oluyor sistemimiz. Çalışma odamızda e, oturaklarımız, koltuklarımız e, fark ettiyseniz biraz bombelidir, ortopediktir. E, rahatlıkla oturup kalkabilirsiniz, saatlerce oturabilirsiniz. Kesinlikle sırt ağrısı yaşamazsınız. Yine masa ve sandalyelerimiz alçaktır, yüksek değildir hiçbir şekilde. Burada dolaplarımız var. Bu dolaplarımız rahatlıkla elinizin ulaşacağı seviyede, kesinlikle yüksek değil. Sandalye ya da herhangi bir şey kullanmanıza gerek kalmıyor. Gördüğünüz gibi elinizin ulaşacağı şekilde rahatlıkla açıp kapatabiliyorsunuz. Burada da e, mutfağımızda e, normal kendi evlerinizde kullandığınız dolabımız var. Bu dolap e, kullanışlı olduğu görünebilir fakat e, hiç kullanışlı değil. Çünkü e, sonuçta buradan bir şey almak istediğinizde sandalye üzerine çıkıyorsunuz. Sandalye üzerine çıktıktan sonra elinizde herhangi bir tabakla, herhangi bir e, nesneyle düşebilirsiniz. Herhangi bir yerinizi kırabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi asansörlü bir dolabımız var. Bu dolap sayesinde istediğiniz seviyeye kadar dolabınızı indirebiliyorsunuz. Ve ihtiyacınızı almak için rahatlıkla dolabınızı kullanıyorsunuz.
Daha sonra bu dolabımızı tekrar istediğimiz seviyeye kadar çıkartabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi normal kendi evlerinizde kullandığınız dolabınız var. Çok kullanışlı olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat bu dolabın üstüne ulaşmak istediğinizde sandalye kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Ve o sandalye ister istemez denge kaybına sebebiyet olabilir ve düşebilirsiniz. Ama asansörlü dolapta öyle bir sorun yaşamıyorsunuz. Bu dolap sayesinde ihtiyacınızı almak için hiçbir şekilde sandalye kullanmanıza gerek yok. İstediğiniz seviyeye indiriyorsunuz. Dolabınızı rahatlıkla kullanıp tekrar bu dolabı yukarıya kadar çıkartabiliyorsunuz.
Yürekler kabarık. Az tut. Haydi. Ya Allah.
Fatih Topkapı'dan şehre.